Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zengin. Bugün sizlerle birlikte, tabi videodan önce ben aldım onu. Kerem oyunda sağ ol. Şuraya bir tane uzaylı gönderdi. Onu aldım. Ve şimdi ona dönüşeceğim. Çok heyecanlıyım. Adı elmas tankıymış. Onu biliyorum. Burada da şey var. Neyse. Hemen dönüşeyim. Ah. Dönüştüm. Evet. Ah. Ya elmas kafa gibi elmas tankı sadece. Evet, elmas gücü var. Ya aşağı Kerem oyunda aşağı bunun özelliklerini yaz. Şu an özelliklerini bilmiyorum. Ne yapılır, uçabiliyor mu? Tamam, bir şundan yapabiliyor. Yorumlara yazar mısın? Bu da fakirinkine benziyor ya. Aynen fakirinkine benziyor. Ama bence ben zaten fakiri bayağı kıskanmıştım. Şöyle elmas yapalım şuraları. Hop. Bakalım. Şöyle kapatayım. Heh.
Ya akşam oldu. Bu arada evimi geliştirdim, yukarı bir yer yaptım. Fakirinki kadar olmasa da. Bir işim çıktı, geldim. Böyle bir üst kat yaptım. Burada kitap okuyorum. Burada çalışıyorum. Şurada yemeklerimi pişiriyorum. Burada balkona çıkıyorum, şey yapıyorum. İzliyorum dışarıya. Dışarıya ineyim. Ay, aşağıya ineyim. Uyuyalım bir. Aşağı özelliklerini yaz. Kerem oyunda. Şu an bilmiyorum ne yaptığını. Karanlık elmas şey yapıyormuş. Lazer çıkartıyormuş. Onu söylediğin için teşekkür ederim de ne oldu be? Buradan buraya geldim bir anda. Hoppa. Elması gördün hemen koş. Tak tak tak. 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 Neyse. Elmaslarla yukarı çıkalım hadi. Hop hop. Özelliklerini yaz. Şu an bilmiyorum özelliklerini, kullanamıyorum. Sadece elmas yapabiliyorum. Tamam. Domuz. Al oyna. <laughs> Bunu bana yap. Koyduğum şeyin üzerinden sen dışarı mı çıktın? Hıyarto. Şimdi elime havuç almam gerekiyor. Havuç, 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 havuç. Havuç tamam. Gel. Gel, gel. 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 Gel.
Ha, gel gel. Alırsın. <laughs> Sevme beni. Tamam. Şu avucu atayım şuraya. Tamam. Aa, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Bam. Bam. Çok yoruldum. Bu bugünlük son video. Dinleneceğim birazcık. Zombilerle savaştım bugün. Zaten. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.